Sizlere söylemiştim. Bugün ortak dua yapacağız diye ama Instagram bir kaldırdı, bir tekrar şey yaptı. Biliyorsunuz sıkıntı oldu. O yüzden ben de biraz önce ya size bildirim gelmezse ya size duyurmazsa diye arkadaşlar şey yaptım. Bircan Yıldırım yazar sayfamda onu dedim size söyleyeyim. Hocam ortak duam yok muydu, yok muydu diyorsunuz. Bazılarınız da burada beklemişsiniz, YouTube'da olacaktı diye onu size duyurayım dedim. Ortak dua arkadaşlar şeyde değil, siz söyleyin. YouTube'da değildi. Bircan Yıldırım yazar sayfamdaydı. Mutlaka izleyin. Hem çok fazla mucize oldu. Hem de arkadaşlar gerçekten de çok güzel bilgiler paylaştım sizlerle. Ve hep söylüyorum, sakın ola küçük bir ilginin peşinden sevgi diye gitmeyin diye canlar. Bu arada yarın tekrar ortak dua yapacağız. Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Hadi gelin. Sakın kaçırmayın diyorum. Ve hep söylediğim gibi arkadaşlar, başınıza ne gelirse gelsin, ne olmuş olursa olsun lütfen hepimizin birer eksik yanı olduğunu hatırlayın. Hiçbirimiz mükemmel değiliz ve karma diye bir gerçek var, unutmayın. Kılını bile kıpırdatmıyorsun. Sana kötülük yapan herkes eğer kıpırdatmıyorsan gün gelir biliyorsunuz daha fazlası yaşanır. Bu yüzden ilahi adalet var. Gözünüzün önünde birisi haksızlığa uğruyorsa veya gerçekten de müdahale etmeniz gereken bir şey varsa arkadaşlar siz de orada payınıza düşeni mutlaka yapın. Bu arada aşırı düşünmeyi bırakın. Gerçekten de hiç kimse hiçbir sorununu aşırı düşünerek çözemiyor. Aksine siz bıraktığınızda sorunlar çözülüyor. Üzüp de ben hayatımda şimdiye kadar hiç mutlu olanı görmedim. Saf ve temiz bir sevgiyi harcayıp huzur bulanı da görmedim. Birilerini üzerek ilerlemeye çalışanı unutmayın. Allah birinin ağlayarak kaybettiğini diğerine gülerek kazandırmıyor. Bugün incittiğimiz kalbi yarın mumla aratıyor. O yüzden sizin canınızı yakanlar, sizi üzenler, sizin kıymetinizi bilmeyenler, şunu unutmayın. Siz unutsanız bile ilahi adalet size yaptıklarını unutmayacak. O yüzden hiç kimse yaşadığını yaşamadan bu dünyadan gitmeyecek ve mutlaka her zaman siz de diyorum ki saf sevgide kalın. Her zaman ilahi adaleti hatırlatın. Canınızı yakanlara, sizi üzenleri ilahi adalete teslim edin diyorum. Sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sesinizi duyayım dedim. Ortak duayı nerede kaydettiğimi söyleyeyim dedim. Çok sormuşsunuz. Burada zannetmişsiniz. Instagram'daki Bircan Yıldırım yazar sayfamdan ulaşabilirsiniz. Çok mucize oldu. Sizi öpüyorum. Aşkla kalın, sevgilerle kalın. Görüşmek üzere canlarım.